Selamlar başkan.
Aleykümselam Orhancığım, ne yapıyorsun ya?
<laughs> İyidir başkan. Sen nasılsın görüşmeyeli bayağıdır?
İyi daha oğlum. Arkadaşlar çok biliyorsunuz Sibirya'dan gelen soğuklardan dolayı çekim <laughs> yapamıyorduk.
Zaten göreceğiniz üzere.
Ya gördüğünüz üzere bak öyle çektik burada eksi beş ceketlerimizi.
<laughs>
Dedik ki sizin için bir liman içeriği üretelim. Limanda şey oltasıyla değil mi Kıbrıs'ta nerede yakalayacağız?
Evet, bu tarz havalarda ne yapılır mesela avcılık olarak en basit yöntem kefal avına geldik.
Böyle soğuk havalarda, fırtına havalarda, kuytu yerlerde size bir çekim üretelim istedik. O yüzden başlayalım.
Bizim hedefimiz büyük.
Biz de sıkıldık artık yani.
Bella bir tek.
Değil mi?
Hedefimiz büyük dedi ya.
Biraz da aksiyon yaşayalım.
O yüzden arkadaşlar size liman gibi, iskele gibi bölgelerde nasıl av yapılır? Şimdi dükkanla beraber anlatacağız.
İzleyin, ilerletmeyin. Bütün detaylar videoda.
Aynen.
Bak, bak, bak kaç para?
Hadi bakalım.
yirmi lira.
Bak, yirmi lira bak.
Bir tane yine tamam bitti.
Orhan seksi gözlüklerini yakıyorsun ha brocum.
Aynen abi ya.
<laughs> Turuncuyla takım olmuş.
Aynen abi.
Canavar. Bu ceketlerle, bu gözlükle balığı yakalaman lazım yani ha.
Belli Aynen abi inşallah.
Yakalayamazsan bak dilinden kurtulamazsın. Hadi. Bana bir şamandıra bulun, şamandıra. Değil mi?
Kendi çok özel pantolonumu hediye ediyorum bu arkadaşa.
Ee. Hadi bakalım, hadi iyisin ha Orhan, hadi. Ben sana dedim geçen verdireceğim demedim mi bak.
Ee, ee, ee,
Al bak su geçirmezmiş.
Bu geçirmez bir de.
hadi yakala bakalım.
Vay.
Hadi bakalım, hadi gel iyisin, hadi hadi iyisin hadi.
Gene iyisin. Hadi.
Vallahi süpermiş yalnız ha.
Aynısından bende var kanki.
Gençler topladınız mı balığı ya?
Tabii başkanım.
Oy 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 tamam.
Balıklar geldi.
Allah.
Bu mu senin ilk alışın ya? Düzgün at lan, düzgün at.
Vallahi abi. Kaydı.
Sen at şu Kıbrıs'ı bakalım Belleciğim. Senin de atacaksın Kıbrıs'ın ben.
Ben de başkanım, ben de öyle.
Heh, çok güzel düştü o.
Bir şeyi beceremediniz ya.
Rüzgara doğru gidiyorum başkanım.
Bak geldiler.
Geldiler başkanım.
Dur bakalım alacaklar mı?
Bak benim yemin başındalar hemen.
<laughs> Şuraya bak.
Bakın.
Ya bırak oynama, ekmek düşer.
Başkanım düşecek de götürüyor.
Bırak kendiler yakalanacak o.
Arkaya gitti.
Tamam gitsin, bir şey olmaz. Yakalandığı zaman belli olur o.
Aha aldı.
Kim aldı? Hop aldı lan. Aldı.
Aldı vallahi abi.
Çek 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 aldı.
Allah Allah geliyor.
<laughs> Al sana yemlik. Hop.
Hoppa.
La Bella yirmi tane iğneyle alamadan tek iğneyle aldı be.
Evet.
on saniye demedim mi abi ama?
Kabiliyetsiz adam. Dedin evet, aferin.
Bana
Onu gösterelim abi.
O ne kadar hızlı. Oo yakalandı, çek. Çek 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 çek. Kaldır kaldır balığı. <laughs> Aldılar tamam, hadi bakalım. Aferin. Kefalci oldun başımıza.
kefalci, kefalci Hop.
Bak oradan da geldi bir kefal. Evet arkadaşlar çekimimiz böyle. <laughs> Bitti. Takım ne şimdi Orhancığım?
Abi tek iğne, küçük sinek iğne kullanıyorum. Ucunu aynen hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok. Kurşun murşun da yok.
Boş çıplak abi. Atıyorum abi.
Yemişsin değil mi?
Aynen yem üstünde. Ufak olduğu için abi hemen hayvan yut yutuyor zaten.
Hı.
İnce bir yüzdürüyorum hayvanın şeyine gitti mi alacak zaten onu.
Ay onun şeyine gitti mi?
Allah! Bak bak alamadım.
Yani ne oldu, alamadın.
Çok küçük bir kaldı, onu bekliyorum.
Hop.
Allah.
Allah cezanı versin. Ne yapıyorsun oğlum lan?
Balık nerede? <laughs>
Vallahi.
Balık da geldi suratımıza geliyordu yine anasını ya.
Ama abi balığı almadım, bu olay o değil mi?
Aldı evet. Nasıl aldın lan sen balığı?
Abi ustalık işi.
Işık ısında aldı herif ya. Ustalık mı diyorsun?
Bu piyasaya yeni gelmedik, geri geldik abi.
Vay arkadaş ya. Burası at Kıbrıs'ı. Boş versen.
Wow, geliyor geliyor.
Aldı mı? Ha, Türkler aldı gene. Hoppa.
Bak aya, bak ayağın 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 da ayağında ayağın.
O biraz iriymiş ya. Ayağımda değil oğlum. Ayağımda mı? Topla topla topla.
O sardılar.
Bak Allah kovadan dışarı kaptı.
Lan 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 aldı be.
Allah gitti. Kovadan atlamış gitti ha balık.
Dedim ya atlıyorlar.
Vay manyak vay.
İptal.
Gitti kefalin biri.
Kendisi iptal etmiş oldu.
Gitti elli kağıt.
Ben şöyle ilgili bir şey gelse.
İki dakika batmadan. İki dakika biriniz şey yapsın. Bülent abi şunu alalım iki dakika.
Ne? Neyle alacağım?
Oltayla.
Senin oltayla alacağım, neyle alacağım?
Git sipini al ya.
Çok büyük balık çekti değil mi kastanı?
Yani çok büyük olduğunu söyleyemem ama kasnağım uçtu gitti.
O şeyinden aldı, misyasından aldı.
Vallahi geliyor.
O ne oğlum, balık var onda?
Ama
Bak giden kasnakta balık var ha. <laughs> Çek bakayım çek Allah cezanı. <laughs>
kefal. Yine kefal.
Oğlum hadi bunu bari levreye bırakma yap. Al şu kasları da sudan.
Solmazımız sardalye.
Bak sana, sana doğru
Sardalya iğneyi de büyüttün mü?
Evet abi iğnemiz
getiriyorum bak kefalleri.
Ha, büyük balık büyük iğne.
büyük iğne. Aynen öyle. Levrek olur, çupra olur. Şöyle abi.
Hadi bak kıyamı gör bak.
Geçirdim. İğnemi şu şekilde tutuyorum.
Tamam.
Uzun pala kullanırsanız daha iyi olur tabi de.
Çok.
At şuradan kuytudan at da.
Ben abi soldan atacağım biraz daha.
Biz bunları da bu oyalarken sonra büyüyü çek.
Ya acemilerle uğraşıyorum.
Ne aldın oğlum?
Geliyor Ege abi.
Ne aldın? Büyük. Oo, büyük kefal mi?
Oo, oo altında bir şey var.
Oo, lidaki.
Altında karabatakmış, karabatak.
Altına var.
Of.
Karabatak mı?
Of abi boş ver karabatak.
<laughs>
Güzel geldi.
Bak lidaki aldı ha Türkan.
Vallahi abi sardalya çalışıyor abiler, sardalya.
Sardalya attı, sardalya dönüyor size aldım şu iğneyi.
Tam da dudaktan yemiş abi.
Şuraya geç, güneşte kaldım.
Öyle mi? Yalnız karabatak geldi ha arkasından.
Bu mu geldi onun arkasından?
Vallahi kapkara bir şey geldi dedim. Oha bu ne?
<laughs> Ey lidaki lidaki aferin.
Güzel bayağı abi.
İyi idare eder. Ne geldi?
Balığımızı çıkaralım.
Oğlum lidaki var, lidaki. Çıkart hadi, hadi sen devam. Büyük kefal istiyorum, büyük. Bak hayvanlar ekmeğinin peşinde bak. <laughs> Sistem şamandıra mı hocam?
Evet abi.
Ee, bu sistemi arkadaşlar bir iki yüz sene önce yapıyorduk biz buralarda.
Tamam.
Şimdi unutmuşsunuzdur diye tekrardan göstereceğiz size. Yılan dili değil mi?
Recep abi çok güzel vuruyor abi.
Evet abi.
Ne vuruyor lan?
Sardalya'ya vuruyor abi.
Sardalya mı?
Evet.
Aldı mı? Aldı mı?
Oldu mu?
Oo, oo, sağ ol Bellacığım. Ben de istiyordum zaten öyle bir şey.
Rica ederim başkanım.
Ne demek ya? Oo, çupra lan.
Wow. Vallahi kapalı balık dedim.
Türkan.
Helal lan Orhan.
Çupra çupra aynaya bak.
Ben dedim ne geliyor?
Aferin lan Orhan sana. Kaldır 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 kaldır.
Hop.
Dipte var abi var. Dipte var ya. Dipte var diyor size abi ya.
Oh.
Allah Allah.
Maşallah maşallah.
<laughs> Güzel var abi, çok
Maşallah maşallah.
Aferin be.
iyi. Çok iyi. Bu gözlük olmasa alamazdım ama.
Akşama yiyeceğim.
Gözlüğün şeyi var ya,
Akşama yiyeceğim.
Aynen abi.
cazibesi var bu adamda abi. Turuncu cazibesi var bu adamın.
Aynen abi. Çok iyi. Çok teşekkür ederiz buradan gözlüğü gönderen abimize.
Sen de gidiyorsun kefal avına geldik, çupra tutuyorsun.
Vallahi sardalya geliyor abi.
Oğlum oltası dibe iniyor da ondan, dibe indiğinden dolayı.
İki oldu bu. Aynen abi.
Arkadaşlar balığa bakın.
Efendim abi?
Bak bu hayvana dikkat et ha, bak tek gözlü canavar atlayacak vallahi.
Şşş, uzak dur birader.
Aman ha aman ha. Ah, bir tane daha geldi oradan.
Şşş bak. Şşş, yerim vermem.
E hadi devam devam. Kefal istiyor. Büyük kefal istiyoruz.
Ya balığımızı çıkaralım.
Hadi bakalım.
Başla.
Büyük kefal istiyoruz. Bak Türkmen hazırlıkları başladı burada. Oğlum gitti lan, şamandıra gitti. Çek çek.
Hop.
Hop hop. Var mı?
Geliyor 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 geliyor.
Var var var. Geldi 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 geldi.
Çupra çupra.
Çek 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 çupra. Kaldır.
Hoppa.
Oo!
Oğlum yukarıda mı kaç metre derinlik burası?
Abi çupra bastı.
Vallahi.
iki üç metre aşağı aşağı.
Bizim
Suymuş biraz ha.
dört metre falandır ya.
mazmozlara kefal değil çupra geldi.
üç metre falandır abi.
Vallahi abi bayağı suymuş ama orası.
Sığ sığ aynen.
Elime battı.
Ne battı oğlum
Aa.
Aa.
Balık da ama çok hırçın
Ne oldu?
Aa, kimin parmağı
abi.
Eline mi battı? Dur dur dur.
da yakaladı.
Eline battı. Ha işte bak bak.
Şey kapandı. Yavrum benim ey yavrum, şamandıra sistemde kefal
Yeah.
Başkan yine çupra geldi
diyoruz.
Tabii abi.
ha, yine iyisin.
Bakın kefal diyoruz, bunu da alıyor, görüyor musunuz? İşte böyle sardalyanın önemi.
Dibe indi mi?
Ekmek oldu mu olmaz.
Derinliği buradan ayarlıyor.
Bak sardalya bak. Arkadaşlar sardalya attınız her türlü balık geliyor. Evet kefaller, lidakiler geliyor. Hadi bakalım. Daha yeni kefali bulamadık Türkan'cığım.
Abi
Çıkmaya çalışıyor.
Çıkmaya çalışıyor arkadaş.
denemeye devam.
Öyle zor bulacağım oradan çıkmak ya. Yakalanmışsın artık.
Y- yiyeceğiz onu, yiyeceğiz.
Daha ne?
Bak bak bak.
Yiyeceğiz.
Abi o balığı nereden buldu?
Heh.
Ben verdim.
O çaldı, o çaldı.
Ben verdim ya tek gözü diye. Bak tek gözü yok. Ye babacığım ye. Aferin. Ye. Oğlum git bir şey yapmazsa köpek yürü.
Isır onu, ısır.
Lan gel gel. Nasıl korkuyorsun hayvandan ya? Oğlum köpekten korkulmaz korkulmaz.
Arkadaşlar deme demeyin bak Recep abi şimdi.
Al bak burada hayvan. Babacığım ne oldu? Kim kızdırdı seni? Kim kızdırdı seni? He? Kim kızdırdı? Sen neyi koruyorsun? Gel, gel buraya.
Canlı yayında kafamızı boynumuzu koparacak şimdi.
Gel, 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 gel. Aferin benim oğluma. Aferin, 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 aferin. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi havlayan köpeklere bu şekilde yaklaşıyoruz. Yere çekiyorsunuz ki köpek gel. Sen de yürü git.
Aldım o zaman abi.
Korkma. Oğlum saldırmaz saldırmaz ya saldırsın.
Ben çöktüm kalk kalkayım ki.
Aferin. Aferin oğluma. Aferin, aferin, aferin. Nasıl kurtarıyorsunuz? Bak Orhan'a bakın nasıl duruyor burada.
Recep abi bana sallayacak gibi bakıyor ya.
<laughs>
Recep sen. Recep abi geliyor.
Hadi gidiyor, hadi gitti kol. Kol gitti.
Recep abi.
Kol gitti Orhan. Oğlum sev kafayı, sev kafayı.
Recep abi geliyor.
Sev lan kafayı.
Yok yok.
Bunu kuyruk sallıyor hayvan.
Ben yok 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 abi yok yok. Kalp krizi geçeceğim.
Sıçtı. Sıçtı altına sıçtı. <laughs>
Sen onu götürsene Recep abi ya.
Gel babacığım gel. Gel aferin oğluma. Aferin benim oğluma. Ha sen gitme Serkan yürü. <laughs> Sıçtı.
Abi ya.
Oğlum köpeklere yaklaşım bileceksin.
Ben nasıl geçeceğim şimdi oradan?
Oğlum bir şey yapmaz yürü. Sevdik işte hayvanı. Arkadaşlar baktık ki başkan, Gökhan Başkan bizi gördü. Burada küçük küçük şeyleri yakalıyoruz, lidakileri yakalıyoruz, kefalleri yakalıyoruz.
Acı, acıdı bize, acıdı.
Acıdı halimize dedi ki ya sizi balığı yerine götüreyim dedi. Buraya getirdi. Bella da yalakalık olsun diye hemen bir şey var.
<laughs>
<laughs> Değil mi? Balık tutturuyorsun ayağına.
Ee, aynen.
Şey yaptın. Al başkan rüşvetini al.
Rüşvet verdik, rüşvet. Gökhan abi. Ee, nasıl Gökhan abi, güzel mi?
Şimdi balığı tuttur.
Aç bakayım.
Balığın üstüne iyi gider.
He, balığın üstüne gider.
Ee, hadi bakalım.
<laughs>
Balığı, balığı tutturamazsa ama geri alacağız tabii.
Aynen.
Evet, evet, evet.
Balık tutturamazsa geri alacağız.
<laughs> Balığı tutturamazsak geri iade.
Yani şimdi biz gördük arkadaşlar iri kefalleri burada.
<laughs>
Bölgede var. Dükkanlar da geliyor zaten. Şimdi usta bize gösterecek nasıl yapıldığını. Zaten oltacıymış.
Buradan artık iri kefalleri dereceğiz artık.
Şu an altındalar.
Altlar altlar şeyin teknenin altına gizlenmişler hepsi.
Ben hemen başkanım dalalım.
Aynen.
Hadi nasıl yakalayacağımızı da gösterelim, ona göre saldıralım. Hadi, evet. O niye gitti oraya koydu arabayı? Gelsene buraya. Orhan. Oğlum gelsene arabayı buraya. Arabayı alsın buraya.
Başkan sinirlendi. Bak bak bak. Bak sinirlenince bak böyle arkadaşlar.
Çek oğlum sinirle kamera arkanı çek.
Bak <laughs> sinirlenince böyle gördünüz mü?
Yok yok sinirlenmedim, ben sakinim şu an. İçinde arabayla geziyorsunuz ya. Yürüyemediler şuradan şuraya gelemediler.
Tem, tembel adamlar, tembel adamlar.
Bak görüyor musun? Sportman adam ayrı. Ki benim arabayı göster bunu söylerken tabii.
Bak bu da böyle. Senin araba burada. <laughs> Atacağımız yere koymuşsun.
Abi liman liman büyük, ne yapalım?
Kürşat Başkan.
Dökmüş, o da dök, dökülmüş arabaya, arabaya diyor hiç attım diyor kaç para.
Zeytinyağı <laughs> nereye dökülmüş? Başkanım zeytinyağı nereye dökülmüş? Allah aşkına anlatsana. Allah aşkına anlat.
Şimdi de dingilin biri zeytinyağının kapağını açık bırakmış. Raskacığım bunu sana söyleyeyim. Şu arabanın arkasına koymuş. Ertesi geldik ki böyle yüzüyoruz arabanın içinde zeytinyağı. Arabayı zeytinyağıyla güzel bir yıkadık zemini. <laughs>
Tertemiz oldu.
Tertemiz oldu. Sonra getirip altı üst katta daha temizlik bir sıra verdik.
Onu, onu da onu da Raska Kürşat Başkan'a fotoğraf edeceğiz temizledik diye.
Onun hesabı. E tamam şimdi sen ağzı kapağı tam açılmayan. Buyur başkan.
Biraz yemliyorum ben orayı.
Önce bir mazmazlıyoruz arkadaşlar merayı. Kefaller toplanıyor diye bakın şöyle.
Bak bak sardalya yaptın abi.
Oh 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 oh. Orhan sen de şurada şey dener ha, sübye falan denersin bak. Tam limanın dibindeyiz.
GoPro'muz nerede?
Burada.
Şuraya dibinde dibinde.
Bitti değil mi?
Dibinde.
İyi.
Onlar yağlı kısımlar. Onları en üstteki balıklar yiyecekler. Sardalya nerede?
Ver sardalya ustamıza.
Ver Serdali.
Of boylara bak, kilolara bak. Çok büyük ha.
Gökhan abi geçelim biraz daha arkaya.
Türkan hadi oğlum çok iriler var. Orhan stresi gözün hadi.
Bu tarafını.
Tamam, antrikot tarafı tamam. Kafayı atıyoruz başkanım.
Aynen sırt.
Kafayı atıyoruz.
Ha, burayı da
Aynen.
Sırta.
sıyırıyor böyle bak. Direkt sırtı.
Şunu, şunu atıyoruz denize. Sırtı şurası.
Ha, sırtı da ikiye böldü.
Buradan iki kancalık yem çıkıyor zaten.
Tamam at buradan at.
Kefal mi sandın? Kıbrıs atmıyorsun değil mi?
Kıbrıs'ta olur aslında.
Dün Kıbrıs atıyordu ya.
Kıbrıs'ta su üstü çıkmıyor ki hayvanlar.
Hep böyle dalga geçiyorum başkanım.
E, yakalayamıyor.
Sonra alıyoruz mu balıkları?
Almıyoruz.
Bir şey de demiyor.
Vuruyor kefal. O kefal.
Bak burada alamadın.
Biraz bekle. Misine boş koyacak. O kaldırdığı anda çekeceksin.
Bak oynuyor şu an.
Bak o kefal şu an. Bir yavaş, çok yavaş böyle. Yavaşça bir kaldırsana yavaşça. Ağzında olacak onun.
Aldım.
Evet.
Başkanım ne demiştim başkanım?
Geliyor.
<laughs> Oo geldi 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 geldi.
Oy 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 oy.
Geliyor.
Lan kaldır düşman.
Allah kahretmesin.
İşte o yüzden sana bırak dedim sana işte.
<laughs> Kaçan.
O yüzden
Sıkıntı yok.
Ama çok zevkliydi ama.
sana alma dedim.
Kaçan da bizim.
Tamam bırak tamam bırak hadi.
Kaçan da bizim başkanım.
Kaçırdın.
Gökhan abi yak, yakala Gökhan abi şunu.
Hadi Türkan. Hop. Ah.
Var mı?
Ağzına gitti. Geldi direkt gerek gitti.
Sen bitti değil mi?
Yem gitti.
Kefal var mı orada?
Var ya olmaz mı deve gibi.
Hadi ya.
Kaçırdı baksana. Çek bak.
Ha.
Ne aldın?
Yengeç.
Nerede? Çek bakayım.
Oha yengece bak.
Sen deve. Yengeç değil ki lan. Aa, bu ne öyle?
Ne bu?
Bakayım.
Yengeç yengeç.
Yengeç lan kapanmış.
Yaratık lan bu.
Ha o şey mi? O,
<laughs> Allah belanı vermesin.
Allah cezanı. Yengeci bile çekemedin ya.
<laughs>
Allah Allah.
o yengeç avcılığı var ya hani böyle sepetlerde avlıyorlar. İşte o yengeç bu yengeç.
Öyle yapacağım.
Ha geldi Türkan. Türkan geldi. Hazır ol. Seninkinde şu an, seninkinde şu an.
Oo gördüm gördüm gördüm.
Aldı. Hoppa! Allah kaldı orada.
Aldım.
Kaldı. O kaldı ama öteki aldı.
Aldım.
Çek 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 çek.
Aldım.
Kaldır lan, kaldır balığı. Allah cezanı.
Çok güzel.
Lan! <laughs>
<laughs> Aldım be.
Türkan'ınki de çok iyiydi ha. O kadar da çok iyiydi.
Başkan. Bir genç balıkçı yetişmiyor mu?
Sürü geri gel. Evet, mavurga kefaller, mavurga kefaller.
Of abi çok iyi. Oo.
Tamam tamam güzel.
Abi.
Aferin Orhan. Bir genç balıkçı kolay yetişmiyor mu diyorsun?
Eyvallah abi. <laughs> Rast gelsin.
Türkan'a güzel vurdu ya. Şamandıra'dan gördük. Dur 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 kaldı. Ona çok güzel. Çok güzel su. Kaçacak öyle. Oo, dedim ben sana kaçacak diye. Orhan git şu şeye kepçe al gel. Tekneye. Çok büyük. Çok büyük balıklar. Bak kaçtı. İkinci de kaçtı.
O zaman ben abi gidip kepçe alıp geleyim.
Al gel hadi çabuk.
Bekleyin.
Kesiyor o kancayı.
Bak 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 bak. Çok büyük lan Türkan.
Evet.
Bassa acayip büyük hayvana.
Hadi lan bir tane büyük ağzına al götür onu.
Gel yap aldı aldı çek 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 çok güzel. Çok güzel.
Maşallah maşallah maşallah.
Lan aşağıda mı o?
Aş, alttan alttan.
Lan kepçeyi al kepçeyi. Başkan şu kepçeyi alsanıza.
Kepçeyi ver.
Tamam geçti. Çok güzel boy ha Türkan. Çok güzel. Al abi kepçeyle onu. Dur çıkart o suyun üstüne. Al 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 Allah alamadı. Dur bir daha. Türkan getir buraya doğru. Lan mavreka kefal bunlar kaçacak kefal Allah hoppa. <laughs> Helal Türko. <laughs> Ey yavrum boya bak boya bak kefallerdeki boya bak.
Boya bak boya.
Tamam canavar. Ha, bak kepçe olmasa gene kaçmıştı o.
Evet.
Kepçe lazım abi.
Allah.
Onu bastı anladım aslında.
Döktünüz mü mazmuzu?
Hadi maşallah.
Hop aldı. Helal sana brocum. Helal brocum. Al kepçe geliyor dur. Getir bu tarafa doğru.
Paket oldu zaten bu.
Ha, nerede yakalamış işte o tasma olması oradan önemli bak. Hoppa. Tamamdır. Orada şeyler bırak hatırlamasın.
Yapıyoruz bu.
<laughs> Eski kefalcilerden kim kaldı be?
Kefal
Ey yavrum benim. Kopanırcıktan kefalciliğe geçerken.
ama kefaller çok güzel. Bir de temiz su abi burası.
Güzel güzel. Aynen.
Bizim körfezle karıştırmayın burası arkadaşlar. Baya bir temiz. O yüzden buranın balığı da lezzetli olur.
Yenebilir diyorsun ağız sağlık.
Hadi abi.
Sen bırak yemeği, sen balığı yakala.
Bugün bir kebap yaparız.
Çekebilir.
Öyle yaparım, böyle yaparım. Şöyle giderim, böyle giderim. Aa, oradaki de öyle. Ha, duruyor da.
Suya bırak.
Mazmuzu döktünüz oraya.
Ya bırak.
Bütün balıklar orada.
<laughs> Allah Allah.
Onlar nerede?
Kefaller nerede?
Sistem güzel, sistem.
Bak bu sefer şamandırayı yukarı kaldırdı abi.
Yani şamandıra sistem iyi. Evet, evet. Oo, çok güzel bu.
Kaçar mı abi?
Kepçe, kepçe. Dur, dur, dur. Kepçe alacak. Dur, kepçe gelecek.
Altına gitmesin, altına gitmesin görmüyor.
Tamam biz görüyorum, ben görüyorum hayvanı. Ben görüyorum hayvanı. Dur.
Levrek mi lan o?
Tamam lan buraya getirsene.
Levrek gibi ha.
Dur oraya geleyim, oraya geleyim, oraya geleyim. Abi balık önüme geliyor.
Dur lan dur çek.
Oraya gelin.
Dur kepçeyle alacağız dur.
Bekle sakin.
Sakin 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 götürme ipe. Ver kepçeye doğru. Hop tamam.
Oh.
Aferin lan aferin.
Helal baba.
Sana fırça atmadan çalışmıyor sana Orhan.
Yalnız bak Recep abi, herkesin ustalığı kendine bak.
Ha.
Benim takımımda Armut şeyi var.
Senin takımı nasıl?
Tek.
Alsan balığı baba. Balığın da büyüklüğünü görüyorsunuz şu an. Ay yavrum tosun tosun.
Çok güzel balık abi. Olsun.
Arkadaşlar şeytan oltasına benzer tek iğne.
yirmi santim sonrasında bir sıkma kurşun koydum.
Kıstırma kurşun, sıkma kurşun, tamam o kadar.
Aynen öyle.
Başka da bir şey yok.
Aynen.
Bir sene şeyi ne?
Yem atıyor.
Kalınlığı?
sıfır yirmi abi. Kefal avcılığında misinamız ince olursa hassasiyet o kadar artar.
Daha iyi olur.
Avcılık da yükselir.
Bir helikopterimiz eksikti amına koyayım gürültüde.
Önemli diyorlar yani.
O da geldi.
Aynen.
Bir helikopterimiz eksikti.
Rast gelsin.
Abi ben çağırdım onu.
Sen mi çağırdın ya?
Değerli. Kaçtı
Geldi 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 geldi. Hadi aşağısı kefal kaynıyor baba. At baba. Ey yavrum benim askeriyemiz de geçiyor.
Başında. Bak buraya görüyor musun Recep abi? Bak hop hop hop.
Görüyorum görüyorum şu anda.
Aa, ağzından çıktı.
Aa! Evet Orhan'ın bugün beş bin kişi kez söylediği.
Kalp krizi geçiriyor.
Aa, ağzından çıktı.
Bak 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 gel bak Recep abi.
<laughs> Aa! Ne oldu?
Gel bak.
Ağzı orada kalmış.
Bakıyorum.
Pulları kalmış üstünde.
Dudak kalmış mı?
Ha, ağzı kalmış mı?
Pulları üstünde kalmış aynen.
<laughs>
Bıraktım yemi abi.
Vallahi hiç vurmuş yok şu anda. Ben yemi görmüyorum ki seni.
Yo yo görüyorum ben. Ha, var var şu an var onda.
Sen görüyor musun? Başında mı?
Aynen.
Oynatıyor.
Allah.
Hop. Almadı mı?
Oo bayağı büyük.
Aldı, aldı, aldı.
Aa benim misine karıştı ya.
Patron aldı.
Ah.
Karışsın, karışsın.
Yapacak çekme misinini boş koy.
Balık gelsin de karışsın.
Boşta şu an.
Güzel balık. Çok güzel balık patron. Kaldı çok iyi balık. Hoppa. Boya bak, boya, boya bak. Boy böyle işte.
Ee, bak Orhan böyle tutacaksın işte.
Bak Orhan böyle boy işte bak. Ah, al bak aldım bak.
Aldım aldım al. Bak.
Koy bakayım şunu yakaladı balığı yanına.
Ya böyle alacaksın.
Yatır abi şuraya bak. Bak abi görüyor musun bak balığı?
Bu ne ya? Onun torunu galiba.
Orhancığım. Heh, torunu torunu.
<laughs>
Bez nerede bez?
Dede torun yakaladı. Dede torun. Türkan nedir olay?
Benim misine orada büyük duruyor
Kaçırdın mı lan?
Bez orada bak yeşil ha.
abi.
Allah cezanı versin, nasıl kaçırdın onu?
Bak yiyor.
Allah, kaldır o kutuyu oradan, kutuyu da kaldır oradan. Gökhan Başkan yakaladım, büyük yakalamıştı. Bazıları büyük sever başkan. Sen de onlardansın, tebrik ederim.
Aynen.
Abi dolapta benim o büyük balığı açın bakın. Duruyor orada.
Yani ne büyük balığı. Şu an vallahi çok güzel. Kiloluk. Oo mükemmel. Hadi bakalım Orhan.
Kepçe,
Kaldır.
Kepçe, kepçe nerede kepçe?
Hadi Orhan. Orhan.
Kalkmaz.
kepçe balık olur.
Verin bana kepçeyi ben vururum.
Sen bırak bana bak.
Hemen boşaltalım.
Orhan kepçe de bu dolu ha. Neyse alır bunu ya yukarı. Tamam gerek yok kepçe, boş ver.
Alır mı?
Alır alır tamam bırak.
Deneyeceğim.
Kaldır.
Abi kulakta hay hay ağzında değil ki yine.
Dene dene.
Kulağına takılmış.
Kulakta mı?
Kulağına takılmış yine.
Hemen boşaltalım.
Vay arkadaş.
Getir abi getir. Kulakta.
Al abi al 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 hoppa. Çıkmaz mı diyorsun ha Orhancığım?
Bak kulağına yine.
Ha, ikisini birleştirsen
Allah çıkmıyor.
Baba yanından geçse
başkanım.
Ee,
alırız. Af yok. Balık olsun yeter ki.
İkisini birleştirse gene Gökhan Başkan iki kadar olmuyor.
yani olmuyor evet.
Yine güzel ya.
İlginç.
<laughs>
Aferin bak ötekine nazaran daha iyi. Uf tekne bir de kan oldu şimdi ha.
Evet evet.
Burayı yıkamazsak olmaz.
Evet.
Bu adam burada takılıyor öyle.
Bir de ben varım kefal. En büyük boy kefal.
Sen sazlan sazlan.
En büyük sazan benim.
Türkan vurmadı mı hiç? Hiç ha.
Yok.
Balıklar da başında.
Başında mı da?
Recai abi, evet.
Yem duruyor mu?
Aldım.
Hop aldı. Aldı aldı aldı. Başkan aldı geldi. Oo boya bak.
Kendi attı.
Kaldırma, alalım kepçeni bir. Al onu. Ey yavrum benim, ey yavrum benim.
Orhan boyları görüyor musun Orhan?
Bak Orhan boya bak boya Orhan.
He, Orhan boya bak.
He, he, koy bakayım yerine bak, boya bak boya.
Üç tane olsa Orhan'ın boyu kadar olacak.
E sen yakalayamadın bile, ne konuşuyorsun orada?
Ben gidiyorum, işim var başkanım.
Öyle mi? İyi, arkadaşlar devasa boylar, devasa kefal bunlar be. Gökhan Başkan açıldın ha. Hadi bakalım sonradan açıldın arabatı gibi.
<laughs> Balık gelince tutuluyor.
Oh canavar. Oo geziyor. Nasıl geziyor, nasıl geziyor?
Vallahi abi. O, o.
Hoppa! Boya bak, boya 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 kefaldeki. Ey yavrum benim, kaldır bakayım, kaldır. Artık rahatlıktan kepçe de kullanmıyorsun sana satayım ha.
Aynen abi, artık alıştık.
Sana helal olsun.
Değil mi? Rahatlıktan kepçe de kullanmıyorsun.
Aynen aynen.
Ee, ellerden oran aktif çekiyorsun, aktif aktif.
Rast gelsin, rast gelsin. Baba balıklar şöyle
Değil mi? Her yer kefal oldu. Kim yiyecek lan bu kadar kefali? Kefalin kilosu kaç para Türkan?
Yemiyor abi.
Ece böyle kasası bir buçuk lira.
He?
dokuz on tanesi bir buçuk lira.
Ciddi mi diyorsun?
Ha.
Oo iyiymiş. Oranın içinden geçtim balığın ha. Aferin.
Eyvallah abim. Böyle balık bol.
Gördüğünüz gibi ortam gördüğünüz gibi başkan da yakaladı hemen hemen yanaştık.
Oradan da geliyor.
Hemen gelmiş burada zaten. Kaldır baba. Hoppa. Hadi bakalım.
Abim.
Hadi bakalım Demet Akalın.
Böyle balık
Canavar canavar. Sistem de canavar. Sen sistem nasıldı başkan, bir de anlatalım o sistemi ya.
Ulan sağda ne kadar?
Bunu ipek ipek ipten yapıyorum ben bunları.
Arkadaşlar. Bunun ipek olması önemli mi buradaki?
Yılan dili.
Bu ipek olacak.
Abi, bu benim modelim bu.
Bu senin model.
Aynen.
Şurada bir fır döndü.
Fırdan üstüne gezer kurşun.
Bunu ayrı ayrı bağlıyorsun iki tane şeyi, ipeği.
Ayrı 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 ayrı.
Tamam arkadaşlar. Yukarıda gezeri de gösterelim. Bu da gezer kurşunumuz arkadaşlar. Kaç gram bu? on gram mı?
on gram.
Kefal için olayımız bu. on gramlık atıyorsun dipten canavar gibi alıyorsun. İğneleri de şöyle göstereyim. Ne kadar küçük olursa o kadar iyi ama sen büyük iğne de yakalıyorsun bir daha. Bu normalde kefale göre büyük bu iğneler.
Bu bunlar büyük büyük. Tabii bir, bir kilo bir buçuk kilo kefalları kaldırıyor bu.
He, ondan değil mi?
Tabii.
Helal.
Kefalın bile yan yan.
Bir sırada ince olacak arkadaşlar. sıfır yirmi iki ideal.
Aynen.
Tebrik ederim, çok güzel. Gördüğünüz gibi sardalya'nın sırt kısmı değil mi? Bonfile kısmı bu.
A aynen antikot.
Antrikotu değil mi?
Evet.
Sardalya'nın antrikotunu takıyorsunuz. İkisini birden. Bak olayımız bu. Hadi bakalım. Rast gelsin, devam.
Balığın ağzına bak.
Ananı. Kefalciler. <laughs>
Beş oldu kafanı vuruyorsun oraya abi.
Kafam delindi ya. Böyle bir şey olamaz.
Hep aynı yere vuruyorsun ama.
Ee. Gülme lan. <laughs>
Güvemi geldi.
Beynim yer değiştirdi.
Bir dahakine üstü açık teknede yapacağız bunu.
Evet.
Allah, ikisi birden bak. İkisi birden bak.
Oh.
Görüyor musun?
Dur bir saniye bir saniye.
Maşallah abi.
İki kanca birden bak, görüyor musun?
Oo, sağlı sollu yakalamışsın ha başkan.
Çok güzel yalnız abi.
Çok güzel boya.
Kaçması imkansız.
Vay dehşet dehşet.
Aynen.
Maşallah maşallah.
Tebrik ederim başkan.
Artık onu ya.
Aynen öyle. Senin misine gidiyor.
Ya yakınız ya yakınız.
Seninki kefal var sende.
Allah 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 Allah. Recep Allah benimki gidiyor. Bir tane daha eş geldi yanına.
Evet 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 evet. Eşi de geldi, eşi de geldi.
Abi çok iyi yalnız, evet.
Çok güzel balık, çok güzel, çok güzel, çok güzel yüzüyor.
Şöyle içine sokacağım şimdi kepçenin.
Daldır abi kepçeyi, daldır abi kepçeyi.
Ayağımıza ayağımıza.
Sakin sakin, hoppa. Hadi bakalım.
<laughs> Yine
Ben de.
Kafayı vurdum ya.
vurdum.
Ay arkadaş ya, beynim yarıldı ya.
Gözünden vurmuşum ha yalnız.
İyi yakalamışsın Orhan, tebrik ederim.
Evet abi, turnayı gözünden vurdum bak bak.
Kefalciler, kefalciler. <laughs> Arkadaşlar kefal kaynıyor, kefal, kefal ortalık, kefal kaynıyor.
Evet abi. Maşallah maşallah.
Aferin Orhan. Büyüğü denk getirdin sonunda. Heh, tamam.
Ha, poşette var orada.
Poşetler de var da. Her yer kefal doldu.
Her yer kefal, her yer kefal.
Her yer kefal doldu. Başkan şov yaptınız ha, şov. Şov yaptınız vallahi.
Aynen abi. Yorulduk.
Canavar. Sonradan bulduk ha. Türkan balığın yerini sonradan bulduk. Ne yapıyorsun, sallanıyorsun orada? Oo!
Eyvah eyvah.
Kapçık ağzıları ya. Limana yavaş girelim arkadaşlar.
<laughs>
Var.
Lan tsunami mi oldu?
İyisin var ya.
Of of.
Sağlam dur.
Lan.
Lan sağlam dur. Kepçe dolusu kepçe.
Kepçük.
Kepçükler.
Buraya mı oldu lan bu su?
Böylece iki bin dedik. Hadi bakalım alanlara. Oo. Başkan parladı vallahi balıklar cillop gibi oldu yemin ederim.
Tertemiz oldular. Şimdi buraya da vuracağız.
Tamam. Ee, hadi.
Kardeş sen benim livarımı niye patlatıyorsun ya?
Al bu kirazdan kalmaz birazdan.
Abi yalnız var ya, canavar gibi hayvan.
Buluyorlar yerinde.
Kefallerimiz arkadaşlar, kefallerimiz. Hadi bakalım.
E maşallah be.
Herkese rast gelsin.
Evde pişirip bakarız lezzetli mi değil mi?
Aynen.
Cırcır olmazsa gece güzel demektir. Ha?
Bak hava dümdüz durdu abi, iriler başladı bu arada.
Evet, aynen.
Biraz rüzgar vardı biz başladığımızda balığa.
E bir de orası çok küçük balıkların buluşma yeri ya.
E zaten kaçta baş?
Oo, kefalleri görenler geldi.
Bak kaçta başladın? Sen kaç gibi geldin? Bir miydi neydi geldin? Saat daha bak dört.
on ikide geldik bak saat dört arkadaşlar. Bak dörde kadar. Önce Lidaki'de yakaladık.
Bir bunlar bir de öncekiler.
Aynen.
Onur abi.
Yemlik de dolu liman.
Abi yani çok olur.
Canavar.
Geldim başkan.
Gökhan Başkanımız gelsin. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel bir kefal avı yaptık. Size nasıl kefal yakalanacağını da gösterdik.
Aynen öyle.
Aynen abi.
Evet, limanlarda, iskelelerde iş yapan takım bunlar.
Evet,
Aynen.
Evet.
bayağıdır da şu avı yapmıyorduk.
Aynen.
Özlemişiz ya. Ama burası olmasına gerek yok. Tüm limanlarda bu sistem çalışıyor. Gösterdik bunu da
Tabii canım yani Urla
Aynen.
önceki videolarda.
Kalabak iskele var, yandaki iskelemiz var.
Aynen.
Her türlü iskelede kefaller zaten bol olur. Yakalayacağız sistemde bu. Videoda gösterdik.
Bak abi sağ olsun bir sistem daha gösterdi bize. Ben daha ilk defa gördüm onu.
Aynen. O da güzel sistemmiş.
Sen görmüş müydün abi?
Ben de göremedim biz.
<laughs> Evet maşallah ama gördünüz zaten tuttuğu balıkları abinin.
Daha önceki takımı kullanıyorduk devamlı. Şamandıralı sistem. Evet, oranın da sistem güzel. Tek iğneli.
Aynen abi. Usta işi.
Dedi, yılan dedi.
Herkesin sistem çalıştı bugün.
Aynen aynen.
Al işte aynen.
Herkesin sistemi çalıştı bugün.
Önemli olan tek şey varsa o da mazmoz. Onu unutmayın.
Aynen öyle.
Balığı toplamak için başkan.
Tabii ki tabii ki.
Bol bol mazmoz yapınca her türlü balık geliyor.
Mazmuz yaptıktan sonra her türlü kefalı tutarsınız.
Geliyor. Yani bu hafta havalardan, fırtınalardan, soğuklardan dolayı böyle bir video çektik. Güzel bir video oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Umarım beğenmişsinizdir.
Diyelim Türkkan'a bırakalım.
Kendinize iyi bakın. Bana bırakıyorsanız tabii ki de abone olun. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Merak ettiklerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Seviliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Rast gelsin ha.
Görüşmek üzere.
<laughs> Rastgele rastgele.
Balıktaysan özgürsün, özgürsün başka.
Balıktaysan özgürsün, balıktaysan, balıktaysan özgürsün, özgürsün başka.
Hadi bakalım nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun babacığım? Nereye gidiyorsun babacığım? Gel bakalım, gel bakalım. Hop hop hop.
Recep abi geliyor mu?
Çek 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 çek.